Babacım yeter artık, ben dilenmek istemiyorum ya, istemiyorum. Hayır yani zaten şu yaşadığımız yere bak, her yerden su akıtıyor ya, bu nasıl ev? Üstüne bir de beni her gün dilendirtiyorsun. Ulan Arda, sen elimdeki sopayı görmüyor musun? Bununla senin kafanı kırarım. Yiyeceksin, dileneceksin, bu eve para getireceksin, anladın mı beni, anladın mı?
Ay evet Arda oğlum, sen dilenmezsen biz ne yiyeceğiz ya? Taş mı yiyeceğiz, taş mı yiyeceğiz? Evet anneciğim, benim de karnım çok acıktı ya. Arda abime söyleyin dilensin artık ya.
Haydar anne, Allah Allah, nasıl iş bu ya? Ben dileniyorum, siz yiyorsunuz, bana yemek de vermiyorsunuz ki. Hayır yani o kadar dileniyorum zar zor, bana bir parça ekmek vermediniz dün akşam. Kaç gündür aç yatıyorum. <laughs> Ulan Arda sen ne kadar nankörsün. Biz olmasak senin kalacak yerin yok. Kalacak yerin yok. Gelmiş bir de saygısızlık yapıyor. Saygısız çocuk.
Ay evet fakir ya, bu güzel bir dayağı hak etti galiba. Evet babacığım, şu Arda abimi döv de kendine gelsin, aklı başına gelsin.
Al bakalım sana, al bakalım. Gelip dilenmediğin sürece seni sürekli döveceğim, sürekli. Babacım ne olur dur, vurma, canım çok acıyor, vurma. Lütfen tamam dileneceğim, vurma.
Ay vur fakir, iyice vur da akıllansın. Oo babacığım ellerine sağlık, canıma da değsin. Al sana Arda, al sana.
Babacım yeter yeter, söz dileneceğim ne olur. Dileneceksin tabi, dilenip bu eve para getireceksin, anladın mı beni? Arkadaşlar Arda bu bölüm çok kötü dayak yedi, lütfen yorumlarda ona geçmiş olsun yazın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah. Biraz daha döveyim de aklım başına gelsin. Of babacım yeter ya, yeter ya, vurup durma canım çok acı ya. Ne yaptım ben size, ne yaptım, niye beni dövüyorsun? Tamam dileneyim dileneyim ama karnım çok aç, bana da biraz yemek verin ne olurdu verseniz. Adam olmayı öğrendiğin zaman ekmek alırsın alırsın. Ağlamayı bırak da defol git dilenmeye başla.
Evet Arda ya, bak kardeşim çok acıktı ya. Hadi defol git dilen, yoksa baban seni daha kötü dövecek. Evet ya, nasıl abisin sen? Karnım çok aç ya. Buna nasıl göz yumarsın? Hadi defol git dilen.
Tamam ya tamam, gidiyorum ben. Asıl siz nasıl ailesiniz ya, bu ne ya böyle, gidiyorum ben, şeytan görsün yüzünüzü. Hele bir parayla dönme bak ne yapıyorum sana.
Ay fakir hayatım, ellerine sağlık, çok güzel dövdün ama gelince bir daha döv. Baksana ne biçim konuşuyor bizimle ya, yok ya şeytan görsün yüzünüzü falan filan, iyice döv de akıllansın. Evet babacım, kolunu bacağını kır ya.
Merak etmeyin, hele bir parasız gelsin, o zaman görüşeceğiz onunla. Lütfen bana para verin, karnım çok aç, lütfen para verin. Ailemi doyurmam lazım, ne olur para verin.
Aa şuna bak, oradaki Arda değil mi? Dileniyor. Gideyim de yardım edeyim en iyisi. Biraz para vereyim. İhtiyacı var gibi duruyor. Merhaba Arda.
Merhaba Kerem komiserim, hoş geldin.
Hoş bulduk Arda'cığım. Niye dileniyorsun burada? Ne oldu? Paraya mı ihtiyacın var?
Ya Kerem komiserim ne saçma sapan sorular bunlar. Tabii ki paraya ihtiyacım var. Keyiften mi dileneceğim ya, manyak mısın?
Tamam Arda, yanlış bir şey söylemedim. Niye kızıyorsun?
Tamam tamam haklısın, özür dilerim ya. Lütfen bana biraz yardım edebilir misin? Para verebilir misin Kerem komiserim? Ailem ve ben çok açız, paraya çok ihtiyacımız var. Ne olur yardım et.
Tabii ki ederim Ardacığım, biliyorsun ben seni ve babanı, aileni çok seviyorum. Sana şimdilik bir yüz lira versem idare edebilir misin? Yeter mi sana?
Dalga mı geçiyorsun Kerem komiserim? Süper olur ya, süper olur, adamın dibisin, çok sağ ol. Hadi ver de evime bugün erken gideyim.
Al Ardacığım, hadi evine erken git madem.
Ya Kerem komiser sen bende dalga mı geçiyorsun, bu ne?
Ne demek bu ne Arda? Para işte, para veriyorum sana, beğenmedin mi?
Ne demek beğenmedim mi ya, dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hani yüz lira verecektin ya? Allah Allah ya, kaç yaşına gelmişsin Kerem komiserim, geliyorsun dilenen bir çocukla dalga geçiyorsun, yazıklar olsun sana.
Ee, şey Arda ne yapayım yani, benim de on liram kalmış, ben de yüz lira vermek isterdim ama on liram kalmış.
Tamam ver bana on lirayı, defol git şimdi, defol git. Hayallerimle oynadın ya, yazıklar olsun.
Özür dilerim Arda, ben de yüz lira vermek isterdim ama dediğim gibi kalmamış.
Sus Kerem komiserim sus, bir laf daha etme çünkü inanırım.
E ne yapayım, gideyim ben madem ya, çok da ayıp oldu Arda'ya ama yapacak bir şey yok.
Ulan ne kadar çok sevinmiştim yüz liram olacak diye Kerem komiser, alacağın olsan. Neyse ya, bu on lira da yeter, ben bu on lirayı aileme verirsem beni kabul ederler bugün eve ya, dövmezler. İyi iyi güzel, eve gidebilirim artık.
Ne, ne oluyor lan orada, Arda dileniyor mu? Gideyim de şu salağın paralarını çalayım. Sen hayırdır oğlum, burada benden izinsiz dileniyor musun lan sen?
Ne diyorsun Keko, dilenmek için senden izin mi alacağım oğlum, manyak mısın?
Tabi lan, bu şehirde kim dileniyorsa önce bana sorar oğlum. Sen benden izin almadığın için şimdi o elindeki parayı hemen bana veriyorsun.
Defol git oğlum, hiçbir şey vermiyorum, ben bu parayı alnımın teriyle kazandım.
Ulan oğlum vallahi kafanı koparırım lan, duydun mu beni? Ver lan hemen o parayı, ver lan.
Ne saçmalıyorsun ya, son on liram, bunu aileme götürmezsem çok kötü döverler beni, bırak gideyim.
Yok yok belli oldu, sen belanı arıyorsun, böyle ağzına yüzüne vurayım istiyorsun. Ne veriyor mu lan parayı, veriyorsun mu? Neymiş efendim, babası dövermiş. Oğlum seni öyle bir döverim ki baban sana acır dövmez.
Hayır ya, vermeyeceğim.
Peki madem Arda bunu sen istedin oğlum, vallahi seni çok kötü yapacağım. Gel lan buraya.
Hayır dur yapma, canım çok acıyor, dur Keko yapma. Aa.
Kapa lan çeneni, al bakalım sana, al bakalım.
Aa Keko ne yaptın sen, ne yaptın? Aa, çok kötü dayak yedim, hareket edemiyorum. Aa.
Ulan Arda seni güzellikle uyardım oğlum ben, niye vermedin ki parayı, böyle dayağı yersin işte. Vallahi benim hiçbir suçum yoktur ya, neyse gideyim ben artık, he he, enayi parası.
Ne yapacağım ben şimdi ya, babama ne diyeceğim? Ya şimdi bir de o döverse beni ne yapacağım? Neyse yapacak bir şey yok, İnşallah anlayışla karşılar. Nerede kaldın lan sen? Nerede kaldın? Hani nerede? Paralar nerede? Nerede bunlar? Babacım şu halimi görmüyor musun? Çok fena dayak yedim, paralarımı çaldılar. Özür dilerim, getiremedim yani, çok kötü dövdüler, özür dilerim. Ulan ben sana dayak yersen seni çok fena döverim demedim mi? Hem dayak yiyor hem de paralarını çaldırıyor. Salak seni salak. Babacım ne yapayım yani babacım?
Lütfen hadi içeri geçeyim ya. Bugünlük yetsin bu kadar. Lütfen, çok kötü dayak yedim. Çok zor geldim zaten. Hayır, bu eve para getirene kadar bu eve giremezsin. Defol git, para kazanmaya devam et. Bu tipinle çok acırlar sana. Çok acırlar. O yüzden daha fazla para toplayabilirsin. Ne saçmalıyorsun babacım, bu halimle nasıl dileneceğim? Saçmalama, hadi ne olur gireyim eve. Lütfen ya, lütfen, hiç halim yok. Çok kötü dövdüler, lütfen.
Ay fakir bu arada utanmadan dayak mı yemiş bir de ya, git döv şunu ya, aklı başına gelsin. Bir de paralarını kaptırmış enayi, döv şunu da bir daha böyle şeyler yapmasın, kaptırmasın parasını. Evet babacım, güzelce döv şu Arda abimi, onun yüzünden yine aç kaldık.
Al bakalım sana, al bakalım. Demek dayak yersin. Geri zekalı çocuk, paraları da kaptırmış, aptal seni. Babacım ne olur dur, vurma, ne olur ne olur. Tamam dileneceğim, bu halimle de dileneceğim, vurma. Dileneceksin tabi lan, dileneceksin. Bu da sana ders olsun. Lütfen bana para verin, son paramı çaldılar, ne olur para verin. Şu halime bakın, acıyın bana, ne olur para verin.
Rüzgar oğlum, sesleri sen de duyuyor musun? Bu sesler de ne böyle? Kapımızın önünde biri bağırıyor sanki.
Evet babacım ya, ne yapsak bir gitsek baksak mı? Hayır yani mafyayız falan ama birinin yardıma ihtiyacı varsa gidip yardım edelim.
Evet oğlum haklısın, hadi gel bir bakalım, birinin yardıma ihtiyacı var olabilir.
Aa ya ne oldu acaba, ne oldu?
Ha, Arda senin burada ne işin var? Bu halin ne? Bu yüzünün gözünün hali ne?
Harbiden Arda kardeşim ya, kim yaptı sana bunu?
Zengin amca, asıl sizin haliniz ne? Bu kıyafetler ne? Bu silahlar ne? Ne oldu size?
Ardacığım biz mafya olduk artık, biz mafyayız ama bizi boş ver. Sana ne oldu? Kim yaptı bunu? Söyle hemen.
Ne mafya mısınız? Ne olur siz de paralarımı çalmayın ne olur.
Oğlum ne para çalması, salak mısın? Kim yaptı bunu? Çabuk söyle, senin intikamını alalım.
Aynen Arda, sana bunu yapanlar cezasız kalmasın, söyle kardeşim.
Zengin amca Rüzgar önce beni Keko dövdü, paralarımı çaldı, sonra da babam dövdü. Babam beni dilenmem için sürekli dövüyor. Bu eve para getirmezsen seni almam diyor. Evliliği de su akıtan gece kondunun ta kendisi.
Ulan sana bunu o Allah fakiri mi yaptı ha? O Allah fakiri mi yaptı bunu? Şimdi ona sormaz mıyım ben? Öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Harbiden ya, hangi baba çocuğuna böyle bir şey yapar?
Zengin amca keşke benim de senin gibi babam olsaydı ama benim babam böyle kötü biri işte. Sen mafya olmana rağmen çok iyi yürekli birisin.
Teşekkür ederim Ardacığım, merak etme, bu babana yaptığın şeyin hesabını soracağız.
Aynen öyle Arda, vuracağız onu, öldüreceğiz.
İyi de babamı öldürürseniz ben ne yapacağım? Babasız kalacağım. Öldürmeyin, boş verin yani, boş verin. Ben bir şekilde yaşamaya devam ederim. Yapacak bir şey yok, dileneceğim yani.
Ee, şey Arda şöyle yapalım madem, gel sen benim oğlum ol, ben seni evlat edineyim, tabi sen de kabul edersen.
Evet Arda,
Kabul et kardeş olalım, hep senin gibi bir kardeşim olsun istemişimdir ne olur.
Ne zengin amca sen şaka mı yapıyorsun? Tabii ki kabul ederim, tabii ki kabul ederim. Yaşasın babacım, yaşasın kardeşim, sizi çok seviyorum.
Oley be oley, biz de seni çok seviyoruz.
Hadi oğullarım, o zaman Arda'nın üstünü başını değiştirelim, o da mafya olsun. Ondan sonra gidelim sana bunu yapanlardan intikamımızı alalım.
Tamamdır babacım.
Bu çocuğun hali ne lan? Bu çocuğun hali ne? Sen ne biçim babasın lan aptal fakir, ne biçim babasın? Söyle he söyle, vurayım mı şimdi seni, vurayım mı?
Abi çok özür dilerim, ne olur vurma beni, ne olur. Söz bir daha vurmayacağım, söz bir daha dövmeyeceğim, ne olur vurma beni.
Dövemezsin zaten, artık Arda'ya hiçbir şey yapamazsın. Çünkü o benim kardeşim, babamın da oğlu. Babam onu evlat edindi.
Aynen öyle, artık beni seven, değer veren bir babam var ve beni dövmüyor. Çok da zenginim ve mafya oldum.
Hemen oğlundan özür diliyorsun, ondan sonra da ben bir eşeğim diye bağırıyorsun. Yoksa vururum seni.
Çok özür dilerim Arda, çok özür dilerim. Ben bir eşeğim, ben bir eşeğim.
Ay ya yine de bakayım.
Evet babacım, demezse vur onu. Ay ay.
Aferin, böyle adam olacaksın işte. Bir daha yolumuza çıkarsan seni çok kötü yaparız.